Bu dersimizde integralde değişken değiştirme yöntemini göreceğiz. Değişken değiştirme kavramında integrale alınan ifade bir fonksiyon ile birlikte bu fonksiyonun diferansiyelini de içeriyorsa değişken değiştirme yapılarak anti türevi tanıdık bir integral elde edilir. Matematik diliyle de açıklayacak olursak fx fonksiyonu eşittir u olsun. Daha sonra hem fx fonksiyonunun hem de u'nun diferansiyelini aldığımızda fx'in türevi çarpı dx eşittir du olur ve getirip integralin içerisinde fx yerine u, fx'in diferansiyeline de du yazıyoruz ve integralin içerisindeki ifade u çarpı du olur. Bunun anlamı artık integrale değişken değiştirme yöntemini uygulamış olduk. Daha sonra burada ifadenin anti türevini aldığımızda bildik integral alma kuralları uygulanır ve en sonunda da u yerine fonksiyonun gerçek x değişkeni tekrar yazılır ve bu şekilde değişken değiştirerek verilen integralin eşitini bulmuş oluruz. Bunun dışında lineer dönüşümlerde ise fx fonksiyonu ax artı b şeklinde birinci dereceden yani lineer bir fonksiyon olsun. Bu tür fonksiyonlarda dönüşüm uygulandığında diferansiyel dönüşümü yapılırken ax artı b eşittir u ise burada her iki tarafın diferansiyeli alınır ve adx eşittir du'dan ve dx yalnız bırakılır. Dx eşittir du bölü a olur. Bir diğer değişken değiştirme yönteminin uygulandığı dönüşümlerde polinomik dönüşümlerdir. Burada da px bir polinom fonksiyonu olmak üzere integral px çarpı px'in diferansiyeli eşit olacak. Biz px polinomuna u dersek px'in diferansiyeli de du'ya eşit olur ve bu ifade eşit olacak integral fu çarpı du'ya diyoruz. Daha sonra yine burada integral alma kuralları uygulanarak integralin eşiti bulunur. İntegral parantez içinde x üzeri dört artı birin karesi çarpı dört x küp dx integralinde u eşittir x üzeri dört artı bir dönüşümü yapıldığında aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Soruda bizden x üzeri dört artı biri u olarak almamız istenmiş. Biz burada her iki tarafın da diferansiyelini aldığımızda dx üzeri dört artı bir eşit olacak du'ya ve şimdi eşitliğin sol tarafındaki diferansiyeli aldığımda dört x küp dx olur ve bu ifade de du'ya eşit olacak. Bulduğum eşitlikleri integralin içinde yazıyorum. Parantez içinde x üzeri dört artı bir yerine eşit olan u'yu yazacağım.
U'nun karesi çarpı dört çarpı x küp dx'te burada eşitini bulmuştum. Du verilen integralin u dönüşümünü yaptığımda doğru cevap B seçeneği olur. İntegral parantez içinde x kare artı yedinin küpü çarpı iki x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada da x kare artı yedi eşittir u olsun ve eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini aldığımda diferansiyel x kare artı yedi eşit olacak du'ya ve parantez içindeki fonksiyonun diferansiyelini aldığımda iki x dx olur ve eşitliğin diğer tarafında da du olacak. Şimdi yaptığım dönüşümleri integral içerisinde yerine yazıyorum. Parantez içinde x kare artı yedi yerine u'ya eşitti u yazacağım. U'nun küpü çarpı iki x dx yerine de eşit olan du'yu yazıyorum. Antitürevini aldığımda u'nun kuvvetini bir artıracağım. U üç artı bir bölü paydada da üç artı bir artı c olur. Tekrar dönüşümü yapıyorum. U yerine x kare artı yedi yazacağım. X kare artı yedinin dördüncü kuvveti bölü üç artı birden dört artı c olur. Bulduğum eşitliği şıklarda aradığımda doğru cevap D seçeneğidir. İntegral parantez içinde x küp eksi beş çarpı x karenin karesi çarpı parantez içinde üç çarpı x kare eksi on x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada integralin eşitini bulabilmem için dönüşüm yapmam gerekiyor. X küp eksi beş x kare eşittir u olsun diyorum. Ve eşitliğin her iki tarafının da diferansiyelini aldığımda d x küp eksi beş x kare eşit olacak du'ya. Şimdi içerideki fonksiyonun diferansiyelini aldığımda üç x kare eksi on x çarpı dx eşit olur du'ya. Dönüşümü yaptım. Şimdi integralin içinde yerine yazıyorum. Parantez içinde x küp eksi beş x karenin karesi dediğine göre burası u kare olur çarpı devamındaki ikinci ifade üç x kare eksi on x dx olduğuna göre burada eşitini buldum. Bu da du'dur. İntegralin eşitini buluyorum. İntegralin eşitini bulurken u iki artı bir kuvveti bir artırıyorum. Payda da iki artı bir artı integral sabiti olacak. U üzeri üç bölü üç artı c olur. Ve tekrar u'dan x'e dönüşümü yapıyorum. U yerine x cinsinden eşitini yazıyorum. X küp eksi beş x kare ve bunun da küpü olacak bölü üç artı integral sabiti. Bulduğum sonuç A seçeneğidir. Doğru cevap A olur. İntegral parantez içinde x'in dördüncü kuvveti bölü dört artı x küp bölü üç ifadesinin dördüncü kuvveti çarpı x küp artı x kare dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? İntegrali kolay alabilmem için değişken değiştirme yöntemini kullanacağım. X üzeri dört bölü dört artı X küp bölü üç eşittir u olsun ve eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini aldığımda direkt yazıyorum. Buradan dört çarpı x küp bölü dört artı üç çarpı x kare bölü üç dx eşittir du olur. Parantez içindeki işlemlerde dörtler sadeleşir ve üç çarpanıyla paydadaki üç de gider ve bu ifade x küp artı x kare dx olur ve bu da du'ya eşittir. İntegralde yerine yazdığımda parantez içindeki ifadenin tamamına u demiştik. U üzeri dört çarpı ikinci terim x küp artı x kare dx, bu da du'ya eşitti ve burada da integrali aldığımda u üzeri dört artı bir bölü dört artı bir artı c'den eşittir. U'nun beşinci kuvveti bölü beş olur artı integral sabiti ve eşittir diyorum. U'nun x cinsinden eşitini yazıyorum. X üzeri dört bölü dört artı x küp bölü üç. Bu ifadenin beşinci kuvveti bölü payda da beş var artı integral sabiti. Ve şıklara baktığımda paydadaki beşi bir bölü beş olarak yazabilirim. bir bölü beş çarpı parantez içinde x üzeri dört bölü dört artı x küp bölü üçün beşinci kuvveti artı c olur. Ve doğru cevap A seçeneğidir. Bir integral verilmiş ve bu integralinde u eşittir x küp artı x dönüşümü yapıldığında aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Bakalım hemen. Soruda x küp artı x u olarak verilmiş. Eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini aldığımda üç x kare artı bir dx eşit olacak du'ya. Şimdi de verilen integralde dönüşümü yazıyorum. Parantez içinde x küp artı x yerine u yazdığımda u'nun karesi çarpı burada altı x kare artı iki var. Bunu iki çarpanla aldığım zaman burası üç x kare artı bir dx olur. Bizim istediğimizde zaten üç x kare artı bir dx. Onun yerine de iki çarpı du yazıyorum. Burada integrali düzenlediğimde iki çarpanlı integralin dışına çıkartabilirim ve iki çarpı integral u kare du olur. Doğru cevap D seçeneğidir. İntegralinde u eşittir x'in altıncı kuvveti artı x kare dönüşümü yapıldığında aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? X üzeri altı artı x kare eşittir u olarak soruda verilmiş. Yine her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. altı x üzeri beş artı iki x dx eşittir du olur. Şimdi de integralin içerisinde dönüşümü yazdığımda x üzeri altı artı x kare yerine u yazıyorum. U'nun dördüncü kuvveti çarpı üç çarpı x üzeri beş artı x dx ifadesi tam buradaki diferansiyelimin yarısı olduğuna göre eşitliğin her iki tarafını da bir bölü iki ile çarparsam üç çarpı x üzeri beş artı x dx eşit olur. O zaman bir bölü iki du yazıyorum. Burada bir bölü iki reel çarpanı İntegralin dışına aldığımda bir bölü iki integral u üzeri dört çarpı du olur ve şıklara baktığımda doğru cevap B seçeneğidir. İntegral parantez içinde x kare eksi üçün küpü çarpı sekiz x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? X kare eksi üç eşittir u olsun. Burada değişken değiştirirken hep u'yu kullandık. Buna t de diyebilirsiniz, k da diyebilirsiniz. Burada önemli olan değişkeni dönüştürmek, birbiri cinsinden yazabilmek önemli. Eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini alıyorum. iki x dx eşittir du olur. İntegral içinde dönüşümü yapıyorum. X kare eksi üç yerine u yazdığımda u'nun küpü çarpı devamında sekiz x dx var. Bizim elimizde iki x dx var. O zaman bu ifadeyi dört ile genişletirsem sekiz x dx eşit olacak dört du'ya ve burada da sekiz x dx yerine dört çarpı du yazıyorum. Eşittir diyorum. dört çarpanını başa alıyorum. dört çarpı integral u küp du olur. Burada da integrali aldığımda dört çarpı u üzeri dört bölü kuvveti bir artırdım. Payda dört olacak. Artı integral sabiti. Burada dört çarpanıyla paydadaki dört gider ve ifadenin eşiti u üzeri dört artı c olur. Ve burada tekrar u'dan x'e dönüş yapıyorum. U yerine x kare eksi üç yazıyorum. X kare eksi üçün dördüncü kuvveti artı integral sabiti ve bulduğum sonucun şıklara baktığımda C seçeneğinde olduğunu görüyorum. Doğru cevap C seçeneğidir. İntegral parantez içinde x üzeri dört artı x karenin karesi çarpı parantez içinde iki çarpı x küp artı x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir dönüşüm yapalım. X üzeri dört artı x kare eşittir u olsun. Eşitliğin karşılıklı diferansiyelini aldığımda dört x küp artı iki x dx eşittir du olacak. İntegralin içinde dönüşümü yazıyorum. Parantez içinde x üzeri dört artı x kare yerine u yazacağım. U'nun karesi çarpı çarpımdan sonraki ifade iki x küp artı x dx. Oysa bizim buradaki eşitliğimiz dört x küp artı iki x dx. Bizim bulduğumuz eşitlik soruda verilen iki katı olduğu için bir bölü iki ile çarpıyorum eşitliğin her iki tarafını ve buna göre iki x küp artı x dx eşit olacak bir bölü iki çarpı du'ya. O zaman yerine yazıyorum bir bölü iki çarpı du. bir bölü iki çarpanını integralin başına gönderdim. bir bölü iki çarpı integral u kare du ve burada ifadenin integralini aldığımda bir bölü iki çarpı u üzeri iki artı bir bölü paydada da iki artı bir olacak artı integral sabiti ve eşittir bir bölü iki çarpı U üzeri üç bölü üç artı c'den U'dan tekrar x'e dönüş yapıyorum. bir çarpı u küpten u küp olur. O zaman u yerine x cinsinden eşitini yazıyorum. X üzeri dört artı x karenin üçüncü kuvveti ve payda da iki çarpı üçten altı olacak ve artı integral sabiti c'yi yazıyorum. U'nun x'e dönüşümünü yaptığıma göre şıklarda bulduğum sonucu arıyorum ve doğru cevap A seçeneğidir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.